varlığıyla bize onur veren, gurur veren, umut veren büyük değerler vardır. İşte onlardan bir tanesini o güzel alkışlarınızla genel başkanımızı sahneye davet ediyorum. Sayın Hüseyin Baş geliyor. Türkiye ve dünyanın en genç genel başkanı, genel kuşağının lideri, genel başkanımız Sayın Hüseyin Baş hoş geldiler. Sonumlara gönlündeyiz hala denettiyiz toprakları kol sen anladın bizi neler boşluğu sana Yanımla beraber bedayı vuruna kavuştur bizi güldüren güzel yarılara satılmasın hayallerim Türk sevdalıları burada mı? Bütün bayrakları görelim havada. Bağımsız Türkiye Partisi burada mı? <gülüyor> <gülüyor> bu ilk defa hafife de alma. Akşemiyiz biz bu konuda. Mutluluk sanki bizden yana. Bari kalmasak yarın... ellerin sabahını Bak, net Amerika'nın kafası AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi işte beraber yapacak onları. Türkiye bölme senaryosu hayata geçtiğinde el altından 3 parti HADEP, efendim Milliyetçi Hareket, AK Partisi bir olup Türkiye'yi bölecekler. Cumhuriyet Halk Partisi de göstermelik muhalefet yapacak. Tiyatro bu. Ben işin hepsini biliyorum. Ne mutlu!

Söneriz diye üflediler. Alev aldık. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Herkesin ağzında bir laf var. Kürt sorunu. Biz tabii biraz geçmişi hızlı unutabiliyoruz. Kürt sorunu söylemini bu coğrafyada ilk olarak ortaya atan kişi kimdi biliyor musunuz? Terörist başı Apo'ydu. Ve bugün siyasiler o Apo'nun söyleminin arkasına takılmış bütün bir milleti Apo'nun söylemine ikna etmeye çalışıyor ve bu söylem altında bu milletin kardeşliğini bozmaya çalışıyorlar. Peki bağımsız Türkiyeliler bu oyuna gelir mi? Gelir mi gençler? Gelmez. Mümkün değil. Apo'ya bebek katili deriz. Apo kimin bebeklerini katletti? Apo Kürt köylerine girip Kürt kardeşlerimizin bebeklerini katletti. Ve bugün Türkiye'de bir Kürt sorunu tırnak içinde varsa o sorunu Apo çıkardı ve o sorunun sorumlusu da Apo'nun kendisiydi. Ama bugün muhalefetiyle iktidarıyla herkes sözüm ona Kürt sorunu diye bir sorunu kendi sorunu haline getirip Apo'nun söyleminin peşine takılmış vaziyette. Peki ne olacak? Ne olacak? Apo gelip silah bırakma çağrısı yapacak. Ne karşılığında dedik? Ne karşılığında silah bırakma çağrısı yapacak? Şu ana kadar Apo'nun Silah bırakma çağrısı yapması karşılığında Hepimizin malumu medyada çok konuşuluyor istediği bir tek şey var Evlenmek Herhalde evlenmek için bu kadar tatava yapılmaz Meselenin evlenmek olmadığı açık Hepimize aşikar Peki ne karşılığında Hiçbir şey almadan 25 yıldır tutsak olan bir kişi bugün gece bir rüya gördü sabah uyanıp ya dur ben bir şu örgüte silah bıraktırayım mı diyecek. Bu işin böyle olmayacağını biz biliyoruz. Kapalı kapılar arkasında ne pazarlıklar yapılıyorsa da onun gün yüzüne çıkmasını istiyoruz. Bütün millet bilsin. Ne konuşuyorsunuz? Neye anlaşıyorsunuz? Ne alıyorsunuz, ne veriyorsunuz? Bütün millet bilsin. Yoksa Amerika istiyor diye mi bunu yapıyorsunuz? Bu millet onu da bilsin. Apo'nun serbest bırakılmasının düşünüldüğü günlerde, tartışıldığı günlerde bu kardeşiniz her pazartesi günü yarında dahil olmak üzere karakola gidip imza veriyor. Hakkında adli tedbir uygulanıyor. Apo'yu serbest bırakacaksın. Bana adli tedbir uygulayacaksın. Neresinde bunun hak? Neresinde bunun adalet? Faile göre yargı var. Faile göre yargı. Önce diyor ki kimi cezalandıralım? Ahmet'i Mehmet'i Ali'yi, Hasan'ı, Hüseyin'i kimse bunu cezalandırmak istiyoruz. Önce fail sorumlu tutuluyor. Neyden? Herhangi bir şeyden. Herhangi bir şeyden. Sonra hukuk arkasından gelir diye düşünülüyor. Bunu bazı siyasetçilerin de söylediğini gördük. Siz diyor girin bir yere, gereğini yapın, hukuk arkadan gelir. Doğru mu? Hatırlıyor muyuz? Bu ülkede İçişleri Bakanı bunu söyledi. İçişleri Bakanı dedi ki siz gidin müdahale edin. Hukuk arkadan gelir. Ya o müdahale hukuksuzsa, ya arkada hukuk patinaj yapıyorsa, gelemiyorsa, ya öyle bir şeye hakkı yoksa önemli değil ki. Ben yaptım oldu düzeni. E siz her istediğinizi yapınca işte ne oluyor? İnsanlar sefalete mahkum kalıyor. Türkiye'de Böyle bir tablo ortadayken aslında muhalefete de çok şey söylemek gerekiyor. Özellikle ana muhalefete. Herkesi kucaklamanız gerekirken herkesin hakkını, hukukunu, adaletini savunmanız gerekirken kendi içinizde bir birlik yapısı gösteremiyorsunuz. Hakikaten herhalde biz de dokunsak darmadan olacak. Dokunmak istemiyorum. Ayakta kalsın istiyorum. Dolayısıyla bu çağrıyı ana muhalefete ve muhalefete bütün bir toplumu sahiplenin. Kendi parti iç hesaplaşmalarınızla bu milleti muhatap etmeyin. Çünkü bütün bir millet sizden bir sahiplenme bekliyor. Aldığınız oyların sorumluluğunu iyi taşıyın. Rica ediyoruz. Bütün madenleri Bağımsız Türkiye Partisi devletleştirecek. Bu bütün diğer siyasi partilerden en büyük farkımızdır. Maden kimin? Maden milletin, maden devletin. Peki bunu yaparken nereden ilham alıyorsun? Evet, milli ekonomi modelinde bu var ama bu ilham nereden? Bakın Atatürk kanunlar çıkarıp madenleri devletleştirmeye başlıyor. Mesela bir örnek vereyim. Fransız sermayeli, Ereğli şirketi işletmeleri satın alınmıştır. Kim aldı? Atatürk aldı. Aldığı hisseleri ne yaptı? Etibank'a devretti. Etibank'ı kurdu, Etibank'a devretti. Başka Deutsche Bank elinde bulunan Ergani bakırı hisse senetleri satın alınmıştır. Bakırın hisse senetlerini alıyor. Kömürün hisse senetlerini alıyor demirin hisse senetlerini alıyor. 1937'de Batman'ın Raman Dağı'nda petrol çıkarıyor. Kim yapıyor bunları? Mustafa Kemal Atatürk yapıyor. Atatürk bütün devletin madenini, işletmesini devletleştiriyor. O adam bunların gözünde yanlış adam oluyor. Bunlar bütün devletin madenini, işletmesini satıyor. Doğru adam oluyor. Yok ya. Böyle iş olur mu? Böyle bir şey olabilir mi? E peki biz bunu söylediğimiz zaman Atatürkçü geçinenler de ya siz çağa ayak uyduramıyorsunuz, liberalizme bu aykırı diyerek bize itiraz ediyor. E peki senin Atatürkçülüğün nerede kaldı? İnkılapçılıkta Atatürkçüyüz, laiklikte Atatürkçüyüz, demokraside Atatürkçüyüz, cumhuriyette Atatürkçüyüz e devletçilikte yok. Atatürkçü değiliz. Yok ya en devletçisi de benim, devletçilikte Atatürkçüsü de benim. 22 yılda Türkiye'de 300 milyon metre kare toprak devlet arazisi özelleştirme yoluyla satıldı. 300 milyon metre kare vatandaşına 11 ilde deprem oldu. 100 metrekare kare daireyi hala vermeyi başaramayan hükümet yabancıya, yandaşına 300 milyon metrekare toprak sattı. Resmi gazeteyi sarı sayfa gibi kullanıp toprak satıyorlar. 22 yılda yapılan bütün özelleştirmelerden elde edilen paranın toplamı 62 milyar dolar. Hep yaptık hesabı bir daha yapalım. Bütün 85 milyon vatandaşa 20 yılda 62 milyar doları dağıtsaydık kişi başı 3 dolar düşüyordu. AK Parti iktidarı ayda 3 dolara tabiri caizse bütün fabrikalarımızı, 100 yıllık emeğimizi elimizden çıkarıp satmıştır. Elon Musk Twitter'ı 57 milyar dolara aldı. Biz koca koca fabrikalar sattık, elimizde bir Twitter bile yok. Biz Bağımsız Türkiye Partisi. Hangi fabrikayı kapattılarsa yeniden açacağız. Hangi fabrikayı sattılarsa geri alacağız. Hangi madeni özelleştirdiyse devletleştireceğiz. Hangi tarım ürünü ithal ediyorsa ithalatını engelleyeceğiz. Hangi eti ithal ediyorsa onu ithal etmesini engelleyeceğiz. Biz milletimizle bir olacağız. Milletin cebini doldurmaya uğraşacağız. Gençlere güveneceğiz. Kadınlarımıza güveneceğiz. Milletimize güveneceğiz. Bağımsız Türkiye yürüyüşümüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.